Çağan ne yapıyoruz?
İyiyiz. Baloncuk yapıyoruz. Bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, gösterin Çağan'ın baloncuklarına.
Anne. Bakın gidiyor.
Bakın Çınar'ınkine.
Or, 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 babası.
Hadi Çınar yap Çınar.
Aa, babası da düştü.
Yap. Hadi Çağan sende sıra. Hadi bakalım.
Gidiyordu. Bakın.
Bakın şimdi.
Yuppi! Havadan uçuyorlar.
Çok güzel. Evet Çınar.
O gökyüzüne.
Çok güzel oldu.
Aa, benimki. Hadi kaç.
Evet.
Kaçıyor. Ben, ben
Evet. Hadi Çağan sıra sende. Çağan'da sıra. Evet Çağan çok güzel.
Yo.
Çınar sıra sende yap.
Yapamıyorum.
Çağan, Çınar sen de yap. Böyle yapacaksın bak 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 böyle.
Çok iyi gitti ya.
Bak Çağan'ınkilere bakın.
Ben bana ver, bana bana.
Bakın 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 çocuklar.
Şimdi şimdi bana bakın.
Bakın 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 Çınar bak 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 geliyor. Oo, çok güzel.
Yakaladım. Yakalayacağım. Yakaladım.
Her yer baloncuk bahçesi oldu.
Yakaladım.
Bakın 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 bakın.
Bana.
Oo, çok büyük bir tane. Bir tane daha.
Aa! Havalanıyorlar.
Bakın bakın bakın.
Havalanıyorlar.
Bakın çocuklar.
Bakın. Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli.
Şimdi.
Hadi Çağan bir daha yap Çağan. Süpersin. Küçük küçük yap Çağan. Çok güzel. Evet Çağan süpersin. Yap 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 yap. Evet. Çok güzel.
Yeah! Aa, baloncuyu gördüm.
Koy koy koy.
Baloncukları gördüm.
Evet Çınar hadi sen de yap Çınar.
Baloncuklar kayboldular, patladılar.
Hadi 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 hadi.
Aa, bir tane baloncuk görüyorum, aşağı doğru iniyor.
Ben de yapayım mı Çınar?
Ben de yapabilir miyim?
Evet hadi yapın bakalım.
Çınar sen bunu al, değişelim mi?
Hadi değişin bakalım.
Çınar sen bunu al, ben bunu alayım.
Yap Çağan. Hadi Çağan. Hadi Çınar sen de. Evet Çınar sıra sende. Hadi bakalım. Hadi Çağan hızlı hızlı. Evet. Evet Çınar. Hızlı hızlı ben sana yapayım Çınar. Sen konuları yakala.
Oho!
Oho. Çınar gel.
Oho, ben ne yaptım bir?
Çınar gel.
Arkadaşlar bir bir bir.
Bakın. Baby baby.
Baloncuklar gidiyor.
Çınar gel gel gel.
Kedi. Oo, botu bosturo.
Di, di, di. Bakın harika.
Yeah! Bana.
Evet Çağan harikasın.
Koydum içine.
Hadi bakalım.
Yo yo yo.
Çok güzel. Hadi Çağan. Süpersin Çağan.
Ana bana.
Evet Çağan sana da.
Oo, ikisi üçü birleşti, dördü bir.
Aha evet evet. Ne güzel oldu. Hadi Çağan.
Oo, burnuma geliyordu neredeyse.
Evet. Hadi Çağan. Aa çok güzel. Çınar sıra sende.
Kocaman yap.
Evet hadi bakalım. Devam devam devam. Aa!
Çağan seninki çok büyük oluyor ama baloncukların. Hadi Çınar sıra sende.
Yo yo.
Hızlı üfle Çınar.
Ya.
Öyle değil ama Çınar. Böyle bak ben sana göstereyim mi?
No no no. Yine değişelim mi?
Evet. Değişin hadi.
Yine değişelim.
Hadi değişin.
Yeah.
Evet Çağan sen çok çıkartabilirsin ondan. Hadi bakalım. Küçük yerinden yapsana. Bak küçücük baloncuklar çıkıyor. <laughs> Evet. Çok güzel Çağan.
Ay! Yeah!
<laughs> Çok güzel oldu çocuklar.
Herkesi çok seviyoruz.
Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Evet. Bir daha.